Arkadaşlar videoda dedim ya Enes Batur'la, Baturay'la birkaç fenomenle tanışmak istiyorum falan diye. Yani ben bendeki şans biraz zor ama her neyse. Daha birkaç takipçim varken yani izlenmelerim azken biraz zor. Her neyse. Yani Enes Batur'un video çek, videolarını çok seviyorum. Çok güzel videolar çekiyordu. Ha, yani yine, yine çekiyor, çeker çekmesine de. Yani çekse de güzel olur yani. İzlemeyi seviyorum. Enes'le, Enes Batur'a. Yani bendeki bu şansla fenomenlerle tanışmak hiçbir şey olmaz. Yani ben videolarımı izlemiyor da e işte. Hayalim de fenomen olmak yani gerçek olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şimdi izleniyor yani iyi. Bir de birkaç sevdiğim fenomenlerle tanışmak istiyorum keşke. Gerçek olsa tanışsam. Şu hareket bakın. Ve sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bye bye. Arkadaşlar ben bu şansla hiçbir fenomenle tanışamam. Ya da nerede ben de o şanslı bir fenomenle tanışacağım sevdim. Özellikle Baturay, Enes. Enes'in de filmlerini izlemiş bir insanım. Videolarını, YouTube videolarını, TikTok olsun. Hep hepsini izlemiş bir insanım. Yani kısacası Enes'le Baturay'la tanışmak istiyorum. Bir de şey Sıla'yla, Sıla Dündar'la, Ahmetcan Dündar'la, Feride'yle, Feride Özdinç'le. Hepsini izliyorum, çok güzel. Mert Eren Bülbül'ün videoları çok güzel. İnşallah doğru söylemişimdir. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.